Herkese merhabalar. Bitokacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu tunus işi çıt çıtlı papatya tokaları göstereceğim. Yapımı çok kolay ve çok gösterişli bir toka. Ben ip olarak beyaz ve sarı kullandım. Dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hatta bu kısımlarını altın sarısı bile yapabilirsiniz. Hemen uzatmadan anlatımına geçelim. Evet, şimdi sarı ipimizi elimize alalım. Çiçeğimizin göbek kısmını yapacağız. Dilediğiniz renkte başlayabilirsiniz. Bir sihirli halka yapalım. İçine bir tane sık iğne yaptıktan sonra içine 10 adet sık iğne ile dolduralım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Sıkı bir şekilde. İlk yaptığımız sık iğnenin içine giriyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Göbek kısmı bu kadar çiçeğin. 10 tane sık iğneden oluşuyor. İpi arkadan saklayın. Sihirli halkayı oluşturan ipi de iyice çekerseniz daha kapalı olacaktır. Evet, ipimizin fazlalıklarını buradan kesiyoruz. Şimdi beyaz ipimizi elimize alalım. Çiçeğin yaprak kısımlarını örmeye başlayalım. Beyaz ipimi elime aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi sık iğnenin ilk yaptığımız göbeğin herhangi bir deliğinden giriyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bu kadar. Şimdi ilk aşamamız böyle. Sonra 6 adet zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sondan bir önceki sık iğnenin sondan bir önceki zincir boşluğunun içine girerek ilk zincir boşluğumuzu saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Altıncıyı battığımız yere batıyoruz. Bu şekilde elinizde 2, 4, 6, 7 tane ilmek olacak. Tunus işindeki gibi. 7 olmasının sebebi baştaki de bu sayıya dahil oldu. Şimdi 7 tane oldu. Çeke çeke gelelim. Bunları ala ala gelelim bu ilmekleri. İkişer ikişer. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bu sefer tunus işindeki bu kenar boşluklarındaki deliklere bata bata aynı sayıda gidiyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 2, 4, 6. Altıncıyı da yine kendi deliğinin içine batıyoruz. İkişer ikişer çeke çeke geliyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, bu iki işlemi de hep aynı deliğin içine batarak yaptık. Şimdi burada şöyle yakın gösterelim. Kanatların ucundaki bu kalp formunun oluşması için şimdi şu kısmı yapacağız. Şimdi burada iki tane kesme yapacağız. Birinci halkanın içine giriyoruz, alıyoruz. Birinci kesmemiz. Bu da ikinci kesmemiz. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Kestiğimiz 2 tane kadar buradan 2 tane ilmek alıyoruz. Aynı sayıya tekrar ulaşıyoruz. 3 tanesi ana gövdenin içinde. 3, 4, 5. Altıncıyı da battığımızın yanındaki ilmek boşluğunun içine girerek o şekilde yapıyoruz ve kese kese ala ala geliyoruz. Alarak geliyoruz. 6 tane aldık. Evet. Hiç eksiltme arttırma yapmadan aynı şekilde 6 tane sık iğne olacak şekilde ikinci battığımız deliğin içine batıyoruz burada da. Yine ala ala geliyoruz. Evet, yaprağın bir tanesi oluştu. Şimdi burada artık kapatarak gidiyoruz. Keserek sıranın başına kadar gideceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Altıncıyı da ikinci boşluğun içine giriyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bu şekilde evet, sıra sonuna geldik. Şimdi bir yandaki ilmeğin içine giriyoruz. Sarıdan ilmek kaydırıyoruz. 6 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci zincirden itibaren her boşluktan ala ala gidiyoruz. Evet, iki yaprağın yapımını da göstereceğim. Bundan 5 adet yapıyoruz <clears throat> bu yapraktan. Evet, 5 tane aldık. 6.'yı yine kendi dibine batıyoruz. Ve 6 tane ilmeği ikişer ikişer alarak geriyoruz.
Evet. Tekrar aynı işlemi azaltma ve arttırma yapmadan sıranın sonuna kadar gidiyoruz. Aynı deliğin içine batıyoruz. İkişer ikişer alarak geliyoruz. Evet. Burada 6 tane olmuş oldu. 2 tane kesme yapıyoruz burada. Birinciyi kestik. İkinciyi kestik. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Sondan bir öncekinin içinden itibaren 2 tane ilmek alıyoruz. Burada 3 tane var. Onlara giriyoruz. Teker teker. 5 olmuş oldu böyle. Altıncıyı kendi dibine, altıncıyı ilk battığımızın bir yanındakinin içine giriyoruz. Bu şekilde her yaprağa 2 tane göbekten delik düşmüş oluyor. Şimdi bu sırada eksiltme, arttırma yapmadan sıra sonuna kadar gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci yaptığımız deliğin içine tekrar giriyoruz. Ala ala geliyoruz. Evet, bu sıramızda artık kese kese aşağı iniyoruz. Bu şekilde 5 adet yaprak yapacağız. Evet, yine kendi dibine, ikincinin dibine ilmek kaydırıyorum. Yandaki sıraya ilmek kaydırıp bu işlemi 5 kez tekrar ediyoruz. Yapraklarımız bu şekilde oluşuyor. Evet, 5 adet yaprağımız bu şekilde yapımı. Ben ortasına bir tane inci diktim. Size kalmış artık. Alt kısmını yeşilden yapmıştım. Buralara kirpikler geçtim. Bu şekilde bir papatya görüntüsü oldu. Evet, sıranın sonu bu şekilde devam ediyor. Bitimini de size göstereyim. Evet, ben çiçeğin son aşamasına geldim. Son sıradayım şu anda. Keserek aşağı iniyorum. Kese kese. Şu ilk yaptığımı şöyle katlayayım.
Keserek aşağı iniyorum. En son yaptığımın içine giriyorum. Ondan sonra da ilk yaptığımız sık iğne deliğinin içine giriyoruz. Bir de oraya ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip sıkılayalım. Arkadan ipi keselim. Evet, fazlalıklarını da arkadan toplayıp keselim. Her renkte yapabileceğiniz bir çalışma. Evet, gördüğünüz gibi bu kadardı. Yapımı çok kolay. Ben içine inci dikmiştim. Videom bu kadardı. Papatya tokamız bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Yapanların eline sağlık. İyi günler dilerim.